Evet arkadaşlar, GNUstep kurduktan sonra bu videoda küçük, çok basit bir Objective-C uygulamasını GNUstep aracılığıyla derlemeyi göreceğiz. Biraz önce komut satırından deneme isimli bir dizin oluşturmuştuk. Genelde bu dizin, yani home directory'nin bulunduğu dizini kullanarak her bir Objective-C uygulamamız için yeni bir dizin oluşturup derleyip çalıştırabiliriz. Bizim çalıştıracağımız uygulamanın adı merhaba olsun. Merhaba diye bir dizin yaratalım mkdir komutuyla. Bu dizinin altına gidelim. Şimdi bu dizinin altında bir merhaba m uzantılı dosya oluşturalım ve içine dolduralım. Ben editör olarak Notepad++ kullanıyorum. Notepad++'da çeşitli diller için, işte mesela Java, JavaScript, JSP, C, C Sharp, C++ gibi diller için renklendirme yapabiliyor. Özel anahtar kelimeleri renklendirme yapabiliyor. Burada Objective-C'yi seçip kodumuzu yazdığımızda belli başlı anahtar kelimelerin renkli bir şekilde yazıldığını göreceğiz. Şimdi bu dosyayı boş bir halde save edelim. Şöyle yapalım. Hatırlıyorsanız komut satırındaki dizinimiz, home dizinimiz C'nin altında GNUstep'in altında MSYS 1.0 home'un altına denk geliyordu. Burada merhaba dizinini görebiliyoruz, oluşturduğumuz dizini. Bu dosyaya merhaba m dediğimizde, save dediğimizde, komut satırında tekrar ls dediğimizde bizim için merhaba m dosyasının oluştuğunu görürüz. Şimdi bu dosyanın içini dolduralım. Çok basit bir merhaba dünya uygulaması yapacağız. Önce import komutumuzu yazalım.
Foundation Framework'ü uygulamamıza dahil ettik. Bütün Objective-C uygulamaları için bir main fonksiyonu olması gerekiyordu. Bu main fonksiyonunu oluşturalım. Komut satırı parametrelerimizi oluşturalım. Hatırlıyorsanız kitaptan hatırlayabilirsiniz. İki tane komut satırı parametremiz vardı. İlk komut satırı parametresi komut satırından kaç adet parametre geldiğini tutan argüman sayısı, argüman count parametresiydi. Diğeri de uygulamayı komut satırından çalıştığımızda parametre vermek istediğimizde verdiğimiz parametreleri tutan bir string, karakter katarı dizisiydi. Buna ihtiyacımız olmayacak ama yine de bu şekilde oluşturalım dosyamızı. Bir adet auto release pool oluşturalım. Adına pool diyelim. Alloc ve init ile nesnemizi oluşturup initialize edelim. Programdan çıkarken de havuzun içindeki bütün nesneleri hafızaya iade etmemizi sağlayan drain boşalt komutunu kullanarak havuzu boşaltılmasını sağlayalım. Aslında herhangi bir nesne oluşturmayacağız. Sadece nslookup komutunu kullanıp ekrana bir çıktı yazdıracağız. Ama yine de en basit uygulamalar için bile bir auto release pool oluşturup bunu program kapanırken boşaltmak iyi bir alışkanlıktır. Bu alışkanlığı siz de edinmeye özen gösteriniz. Nslookup komutunu kullanacağız ve ekrana Merhaba dünya, merhaba Objective-C, ne istiyorsanız onu yazdırabilirsiniz. Nslookup komutunda ki yazdıracağımız şey bir string olduğu için, Objective-C string olduğu için başında et işareti var. Programımız bu şekilde hazırlanmış durumda. Şimdi bu programımızı Objective-C içerisinde nasıl derleyebileceğimize bakacağız GNUstep aracılığıyla. Kaydettikten sonra Notepad++'da dosyanın içeriğini bir görelim. Ne var ne yok komut satırından. Komut satırından bir dosyanın içeriğini görebilmek için isterseniz Vim editörüyle dosyayı açabilirsiniz veya cat komutuyla dosyanın içeriğini görebilirsiniz. Dosya adıyla birlikte cat komutunu yazarak. Şu anda görebildiğim kadarıyla dosyamız düzgün gözüküyor. Dosyamızı oluşturduk. Şimdi bir dosyayı derleyebilmek için bir adet makefile oluşturacağız. Aslında komut satırı parametreleriyle de derleyebiliriz ama GNUstep'te komut satırı parametrelerini kullanmak biraz meşakkatli. O yüzden makefile oluşturup makefile aracılığıyla dosyamızın derlenip gerekli executable dosyanın oluşturulmasını sağlayacağız. Onun için GNU Makefile isimli bir dosya oluşturacağız. O dosyayı oluşturalım. Bunu da ilgili klasöre yazalım. Windows'ta uzantısız bir dosya oluşturmamız gerekli. GNU Makefile'in uzantısı yok. Ve adı bu şekilde olması lazım. GNU Makefile şeklinde olması lazım. Uzantısız bir dosya oluşturmak istediğimizde tırnak işaretleri arasına alabiliriz. Buradan Bu şekilde orta açı seçip tekrar bastığımızda dosyamızın oluştuğunu göreceğiz. Komut satırından tekrar baktığımızda bunun Makefile dosyamızın komut satırında oluştuğunu görüyoruz. Şimdi burada Makefile'ın içeriğini oluşturalım. Makefile'ın belli bir formatı var. İlk önce make komutunun bulunduğu yeri include ettik. Daha sonra toolName isimli bir parametre ile uygulamamızın adını veriyoruz. Burada uygulama adı mesela işte deneme olsaydı burası deneme Objective-C Files isimli bir parametre olacaktı. Biz merhaba adını verdiğimiz için merhaba Objective-C Files olacak. Burada derlenecek uygulama dosyasının en uzantılı dosyanın adını veriyoruz. Ve en sonunda da derlemek için kullanılacak tool'un adını veriyoruz. Şu iki parametre, yani baştaki ve sondaki bütün makefile'ler için, GNUstep makefile'leri için olması gereken komutlar. Biz sadece burada derlenecek uygulamamızın adını belirliyoruz ve o uygulama için hangi Objective-C dosyalarının derlenmesi gerektiğini, bu uygulamada hangi Objective-C dosyalarının bulunacağını da listeliyoruz. Bizim Objective-C dosyamızın adı merhaba m olduğu için burada merhaba m'i listeledik sadece. Kaydettik. Makefile'ımızın içeriğini komut satırından görelim.
Evet, şu anda düzgün gözüküyor. Bunu yaptıktan sonra, yani şu anda Home T merhaba dizinin altındayız ve dizinimizin altında GNU Makefile isimli bir dosya var. Bir de merhaba m isimli Objective-C dosyası var. Bunu yaptıktan sonra make komutu verdiğimizde merhaba m isimli dosyanın derlenip bağlandığını görüyoruz. Tekrar dizinimizin altına baktığımızda bizim için obj isimli bir klasör, obj isimli bir klasör oluşturuyor. Klasörün altına gidelim. Gördüğünüz gibi merhaba exe oluşmuş. Merhaba exe'yi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi merhaba dünya'nın output olarak ekranımızda görüyoruz. Mesela uygulamamızı değiştirelim. Objective-C diyelim. Ve komut satırına bir üst dizini çıkarak tekrardan derleyelim. Tekrar dizinin altına gittiğimizde ve merhaba exe'yi çalıştırdığımızda bu sefer merhaba Objective-C yazdığını göreceksiniz. Bu videodaki amaç GNUstep kullanarak nasıl make komutunu ile birlikte uygulamalarımızı, yazdığımız uygulamaları Windows üzerinde executable'da, yani çalıştırılabilir dosyaya çevirebileceğimizi incelemekti. O yüzden uygulamanın basitliği sizi şu anda çok ilgilendirmesin. Nasıl derleyeceğimizi görmüş olduk. Bu uygulamayı sadece Minimalist GNU for Windows arayüzü, yani bizim shell arayüzümüz kullanarak değil, komut satırından da çalıştırabilir durumda oluruz. Çünkü artık bir exe dosyası haline geldi. Bizim işletim sistemimizde, bizim formatımızda çalıştırılabilir bir dosya haline geldi. Dolayısıyla Windows komut satırından da bu dosyayı çalıştırabilir durumda oluruz.
İlgili klasöre komut satırından gidelim. Evet, şu anda merhaba dizinini, merhaba exe dosyasını Windows komut satırından da çalıştırabildiğimizi görmüş olduk. Direkt merhaba exe komutunu vererek. Basit tek M dosyasından oluşan Objective-C programlarını komut satırını kullanarak bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Bundan sonraki videomuzda kitabın 4. ve 5. bölümünde incelediğimiz C dosyalarının GNUstep aracılığıyla nasıl derlenip çalıştırabileceğini inceleyeceğiz. Ondan sonra da kitaptaki 7. bölümden sonra verdiğimiz bazı proje dosyalarının birden fazla sınıftan oluşan, işte atıyorum kişiyle ilgili örnekler vermiştik. İşte filmle ilgili örnekler vermiştik. Birden fazla sınıftan oluşan Objective-C uygulamalarının GNUstep aracılığıyla nasıl derlenebileceğini inceleyeceğiz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.